Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu ilk videom. Ama bir tanıtım videosuyla başlamak istemedim. Çünkü öyle izlediğim videoları biraz samimiyetsiz buluyorum. Zamanla ben bir şeyler paylaştıkça zaten birbirimizi tanıyacağız. Ee, bu videoda benimle birkaç gün geçireceğiz. Şimdi en yakın arkadaşım İnci'yi almaya gidiyoruz.
Gerekiyor.
H E S kodunu mu?
Evet.
H E S kodunu sen tutacaksın oraya.
Nereye?
Orada okutma cihazı gibi bir şey var ellerinde.
Kanka ya o zaman o...
Şimdi ne yapıyoruz?
Bir dakika.
A V M'ye giriyoruz. Neden?
<laughs> Saattir yok.
Bugün
Ya ayıp ya.
bugün piknik günü yapacağımız için pötikareli kırmızı beyaz bez bulabilirsek Madame Coco ya da English Home'dan onları alacağız.
Bir dakika şimdi biraz
Şimdi ne yapıyoruz? Ee, English Home'a girdik ama orada bir şey çekemedim. Çünkü elimiz kolumuz zaten İnci'nin beş kiloluk çantası sebebiyle yeterince dolu.
boş yapma.
<laughs> Şimdi pizza almaya gidiyoruz. Teşekkürler. Yer verdiler. Pizza almaya gidiyoruz. Ondan sonra piknik günü gibi bir şey yapmaya çalışacağız ama inşallah yani. Hava çok sıcak. Geçen bir dakika bu güneşin altında on saat gibi şu an. Yani ne biliyor musun? Çimenlik alana gideceğiz. Bezimizi sereceğiz, oturacağız. Boş yani. Böyle burası en kalabalık yer.
İnsanlar oturuyor değil mi? İnsanlar oturuyor değil mi?
Yani bu saatte oturduklarını çok sanmıyorum. Çünkü <laughs> çünkü şey daha öğlen sıcağı.
Kanka öğlen sıcağı bile. İnşallah gölge bir yer buluruz.
Var var, ağaçlık bir yer var. Siparişi verdik. Onları bekliyoruz. Tripodla çeksem çok daha düzgün çıkacak bak. Ama işte tripod sanki şey gibi hissediyorum böyle. Yolda tripodla tripod elimden alıp kaçacaklarmış gibi hissediyorum. Şimdi oturacak bir yer arıyoruz. Şurası deniz. Görünüyor mu bilmiyorum. Oturunca, piknik <laughs> yerimizi kurunca her şey çok daha rahat olacak. İnanıyorum. Şu an geldik, kurulduk. Çok zahmet çektik. İnci'nin bütün dırdırlarını çektim yolda. Ama başardık. Şu an çok güzel yerdeyiz. Tripodumu kurayım. Daha iyi göreceksiniz. Biz şu an e, piknik date'imizi tamamladık. Çok fazla bu tarafa gidelim. Çünkü o tarafa doğru çok yürüyeceğimiz için tekrar geri dönmek zorunda kalmayalım.
Allah'ım ne olur çarpılmayayım.
Piknik date'imizi tamamladık. Çok huzurluyum. İnci ile çok uzun süredir vakit geçirmiyorduk. Sizinle çok sohbet edemedik ama akşam yarın falan ederiz. Çünkü yarın bir yere çıkmayız. Evdeyiz.
Veremeyeceğim.
<laughs> Yani çıkarsak da haberiniz olur zaten. Şimdi biraz sahil kenarında yürüyoruz. Hava çok güzel, çok güzel esiyor. Ama İnci iki sene önce bize geldiğinde onu böyle sahil kenarında yürütüp gönderdiğimde çok deli gibi hasta olmuştu. Bir daha hasta olursa muhtemelen bize yollamayacaklar. Bu arada ben Yalova'da yaşıyorum. Şu an Yalova'dayız. İnci Sakarya'dan geldi. Biraz daha çekim yapamayacağım çünkü şarjım yüzde yirmi. Daha yürüyeceğiz eve, işte otobüse bineceğiz falan. O yüzden akşam tekrar görüşmek üzere. <laughs> Ekmek alırken video çekmeyen de ne bileyim yani. Gel. Kahve alacağız. Evet, biz kahvaltımızı ettik. Ee, onun videosunu zaten koymuşumdur. Sonra hazırlandık biraz, makyajımızı yaptık, elimizi yüzümüzü biraz düzelttik, kendimize geldik. Kahvemizi içtik fakat her şeyi çekmedim. Aslında hiçbir şey çekmedim. Çünkü daha çok yeni bir YouTuber'ım yani. O yüzden bırakın da her şeyi çekmeyeyim o kadar da. Şimdi e, bir Reels çekeceğiz. Eğer güzel olursa, beğenirsek de buraya koyarım. Zaten Instagram'dan da görebilirsiniz. Şuraya bir yere yazmışımdır. Bu kadar. Şu an ışık terste, saçım başım dağınık. Neden videoyu başlattım bilmiyorum. Ama şimdi üstüm başımı değiştirdim. Çünkü saç kesimine uygun bir kıyafet yoktu yani üstümde. İnci saçımı kesecek, sonuçları birlikte göreceğiz. <laughs> Ama çok korkuyorum. Korkmakta haklı mıyım? Hmm, yapıyor. Haklıyım. Kesecek İnci. İnşallah bugün, bu yıl, bu ay, bu asır kesecek saçımı. Artık hiç umurumda değil yani nasıl göründü.
Başlıyorum bak.
Çünkü bu halinden kötü olamaz.
Makas yemin ederim kesmiyor.
Oldu. Makas kesmiyor. Para istiyor bir de ya. Utanmaz.
Gerçekten.
Siz güvenir miydiniz en yakın arkadaşınıza?
Dersem.
Ben şu an bir güvenemedim çünkü konu İnci. Siz güvenir miydiniz merak ediyorum. Eğer izliyorsanız aşağı yazın. Bu arada saçım kesilirken bir dipnot geçmek istiyorum. Bu tişörtün aynısından İnci'de vardı. Biz dört sene lisede yurtta kaldık İnci ile. Aynı odadaydık. Ve onun tişörtünü giymiştim. Çok yakışmıştı. Sonra gidip hemen koşa koşa ben de almıştım. Özenti Ayşenur. Hatta dört değil üç, iki üç yıl önceki fotoğraflarımızdan birini de İnci'den izin alabilirsem şuraya bir yere bırakırım. Şimdi size sonucu göstereceğim. Şu an çok memnunum halimden. Çünkü gerçekten saçlarım çok uzundu. Şu anki boyu efsane.
Ay tipimiz falan.
Tabii yıkayınca ne olacak bilmiyorum. Çok kayık ama size bir şey göstermek istiyorum. Birincisi sweatshirtlerimiz. Çünkü balkonda oturuyoruz şu an.
Bunu neden gösteriyorsun?
Çünkü Ayşenur Aslan style. Çok sevimliyiz.
Şu an balkondayız. Aslında biraz önce Friends izliyorduk ama balkonda internet biraz az çekiyor. O yüzden durduk. Önümüzde şu an bilgisayar var.
Tantaş konseri. Tam beni buradan izliyorsan.
Ya ben Sefo dinlemek istiyorum.
Hmm.
Sefo açar mısın?
Açayım hadi Sefo. Biraz şeyde kalsın.
Biraz klip çekelim.
Ee, vlogunda. Vlog.
Aa, bir şey diyeceğim.
Burada kalabilir mesela. Çünkü sonra ben...
Telif yerim. Telif yiyeceksem de Sefo'dan yiyeyim. Bilmem miden yiyeyim Allah aşkına ya.
Kaç kere dinledi şarkısı söyleyeyim mi? <laughs> Üç.
Ama bayıldım.
Güzel şarkı.
Böyle de böyle de vizyonsuz bir insanım.
Ne biçim?
Biz şu an biraz duş falan aldık. Ne yaptık başka? Başka da bir şey yapmadık aslında. Kalktık kahvaltı ettik. Şuraya bir yere fotoğrafımı koyarım. Çok tatlı bir story attım. Şimdi İnci ile birlikte pasta yapacağız. E, hazırlandık, süslendik, süslendik. Evet, her videoyu böyle açıyorum. Çünkü bunları yaparken göstermem lazım. Ama dediğim gibi henüz alışamadım bu kadar YouTuber olmaya. Yalnız tam iki buçuk üç saattir falan uğraşıyor muyuz İnci? İki buçuk üç saattir falan telefonum video, fotoğraf hiçbir şey çekmiyor. Yedekliyor, gösteriyor ama hiçbir şey yedeklemiyor. iCloud em, alanımı arttırdım. Para, parayla bile mağdur oluyoruz ya. Paramızla bile mağdur ediyorlar bizi. Hiç anlamıyorum. Bu saklama alanı, depolama alanı, bunlardan anlayanlar varsa yardımcı olurlarsa çok sevinirim. Her neyse, en sonunda bir şeyleri bilgisayara attık. Ee, biraz yer açıldı. Şimdi İnci ile artık pasta yapacağız. Saat altıya geliyor ve pastayı yeni yapacağız. Ben size sabah dedim pasta yapacağız diye. Şimdi pasta yapmaya gidiyoruz. Pasta yaparken de zaten çekerim. Sonra muhtemelen fotoğraf falan çekeriz. Bir şeyler atarız. Onları da şuraya bir yere koyarım. Böyle.
Biraz konuşabiliriz. Kafalardan da belli olduğu gibi. Üçü geçti. İnci ile kaçıncı günümüz? Cumartesi, pazar, pazartesi. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Gece yarısını geçtiği için artık salı oldu. Dördüncü günümüz. Ve midem çok ağrıyor ama san yine de bir şeyler yiyeceğim.
Çok kalmış.
Aç ağrıyacağıma tok ağrısın. Ürettim. Saatlerdir karaoke yapıyoruz. İnci ile şarkı söylüyoruz. <clears throat> Şimdi mutfaktayız, bir şeyler yiyoruz ama sanırım yani nasıl bir son yapacağımı bilmiyorum.
Şu an kafamız güzel gibi davranıyoruz. Ambiyansa bak. Millet tatilde video çekiyor. Benim arka planıma bak.
Bir şey yaptık ama bunu anlatmayacağım. <laughs>
Çünkü geri aldık.
Çünkü yani yaptırtmadılar. Bir olay çıkaralım dedik, olay bile çıkarttırmadılar. Bu saatte uyunur mu ya? Saat gecenin bir yarısı, bu saatte uyunur mu?
Annen uyanacak şimdi.
Neyse gidiyorum ben ya. Hafızam doluyor sonra. <laughs> YouTube videosunu böyle bitirmeyen de ne bileyim yani. Neyse. Gidiyorum. İnşallah eğlenmişsinizdir. Nasıl bir video oldu hakkında hiç fikrim yok. Çünkü çok bölük pörçük oldu bence. Ama ilk video yani. Neyse arkadaşlar. Muhtemelen yarın İnci giderken de biraz otobüsten çekerim onu.
YouTube hesabım.
Yani böyle. Yarın bir kapanış yapamazsam diğer videolarda umarım <laughs> görüşmek üzere. Neyse bu sefer gerçekten gidiyorum. Hoşça kalın. Diğer videolarda gerizekalı ya. Görüşmek üzere.
Çektim.